Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Eski Hasçı Kavşağı'na doğru ilerleyeceğim. Orada Emek Mahallesi'ndeki yükselen binaların bölüm 3'ünü çekeceğiz. Oradaki binaların son durumunu göreceğiz arkadaşlar. Şu an sağ tarafında Aksaray Mahallesi'ndeyiz. Burayı kapatmışlar ama henüz bir çalışma görmüyoruz arkadaşlar. Olduğu gibi herhalde yavaştan yavaştan başlayacaklar. Burada büyük ihtimal işçilerin kaldığı konteynerler olacak. İşçilerin kaldığı konteynerler oluyorsa başlanacak gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi eski hat kavşağına doğru ilerliyoruz dostlarım. Sol tarafında mezarlık kompleksi. Sağ tarafında yine bakın işçilerin kalacağı konteyner veya ofisler yapılıyor. Şimdi ise eski hat kavşağına doğru ilerliyoruz. Sol tarafında mezarlık arkadaşlar. Ve onu geçtikten sonra Emek Mahallesi'nin TOKİ binalarını göreceğiz arkadaşlar. Son durumu ne? Bir önceki videodan bu videoya arasındaki farklar ne? Onları hep birlikte göreceğiz ve yorumlayacağız arkadaşlar. Mezarlık ve sağ tarafında Aksaray Mahallesi. Buradaki bina hala duruyor arkadaşlar. Ne yıkılmış ne de güçlendirilmiş, olduğu gibi duruyor diyebiliriz arkadaşlar. Bakın burayı da kapatmışlar arkadaşlar. Buraya da bir başlayacaklar. Bakın orada yine yükselen binalar. Orası Altınçay Mahallesi'ne bağlı diyebiliyorum. Evet, sol tarafında Emek Mahallesi'nin TOKİ binalar arkadaşlar. Evet, burada yine bu videoda ilerleme olduğunu görüyoruz. Binaların iç dizaynı yapılıyor. Bakın binaların isimleri takılmış. Büyük ihtimal iç dizaynlar yapılıyor. Sonra çevre düzenlemesi yapılacak. Ondan sonra teslimat diyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi böyle alt kavşağına doğru ilerleyeceğiz. Rüzgardan dolayı sesim az duyuluyor olabilir. Kusura bakmayın ama rüzgar bayağı bir var. Kalkan tozları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tozların rüzgardan hiçbir alakası yok. Rüzgar olsa da olmasa da bu tozlar artık Antakya'mızın vazgeçilmezi diyebiliriz arkadaşlar. <laughs> Evet dostlarım, eski Hatus Kavşağı'na yetişmiş bulunmaktayız. Sol tarafındaki Emek Mahallesi'nin binaları şu an bu şekilde. Ve sağ tarafında buralarda henüz bir bina başlangıcı yapılmamış. Bu arka tarafı TOKİ 500 konutları çekmeye başlayacağım zaman oraları size göstereceğim. Biliyorsunuz ki bölüm bölüm videoları sizlere aktarıyorum. Sırasıyla gidiyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bu düzene bağlı kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet dostlarım, şimdi Emek Mahallesi'ndeki TOKİ binalarına yetiştik. Arkadaşlar, acaba buradaki binanın içerisine girebilir miyiz? Binaların içerisine girer miyiz? İzin verirler mi? Sıkıntı yaratmazlar mı? Onları birlikte göreceğiz. Şöyle yaklaşık. Selamünaleyküm. YouTube kanalında video çekiyorum da binanın içine girebilir miyim?
Evet, sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim benim, sağ olasın. Arkadaşlar, kardeşim sağ olsun izin verdi binanın içine girmeme. Binayı bir göstereyim size. Emek Mahallesi'ndeki binaları, yeni yapılan TOKİ binalarını şu an giriş yaptık. Büyük ihtimal giriş bu taraftan. 3, 4, 4 katlı diyebiliriz. Asansör yine burada. Zeminde bina yok, zeminde daire yok mu? Allah Allah, zeminde daire fark etmedim ben. Yani görmedim. Bir kat çıkıyoruz arkadaşlar. Buranın merdiveni biraz tuhaf ama herhalde buraya korkuluk yapacaklar diye tahmin ediyorum. Evet. Şimdi daireye Allah kapanma. Allah'tan <laughs> kapanmadı var ya. Az daha kapanıyordu. Evet dostlar, şimdi Emek Mahallesi'ndeki binalara giriş yaptık. İlk dairemizi geziyoruz. Burası mutfak balkonuyla birlikte. Yani çok geniş değil de ama gayet güzel bence balkon arkadaşlar. Mutfak burada. Allah şeyi kırmayalım da. Burası, bakın burada yine büyük bir oda. Yani çok büyük değil ama çok da küçük değil arkadaşlar. Bakın o balkonla, mutfak balkonuyla birleşmiş.
Şöyle. Burada da artık buzdolabı, çamaşır makinesi. Her zaman bütün binalarda olduğu gibi. Burada da yine aynı. Bütün dairelerde olduğu gibi dersek daha doğru olur. Burada yine ufaktan bir oda arkadaşlar. Çocuk odası gibi diyebiliriz. Şu şekilde. Böyle bir ilerleyelim. Burada da yine ufak bir oda arkadaşlar. Toplam 3 odamız oldu. Şimdi burada kapı kapalı. Ama bir bakalım. Burası tuvalet. Banyo olmayacak herhalde burada. Sağda yine ufak bir oda. Solda da yine bir, evet, banyo ve tuvalet arkadaşlar. Bakın giderleri şu şekilde yapılmış. Ama giderleri içine düşmesin. Vallahi içine düşmesin diye yaptık da içine biraz düşürdük. Şöyle. Evet, burada da büyük ihtimal büyük bir oda. Aa, büyük değilmiş ya o kadar. Vallahi o kadar büyük değilmiş arkadaşlar ya. Burada da bir oda karşıladı bizi. Şöyle şu şekilde göstereyim size. Ve burada aynı şekilde bir balkon. Balkon ufak arkadaşlar. Yani daireler güzel, bina güzel ama yine iki tane ufak daire diyebiliriz. 4 oda, 3+1 ama iki tanesi, bir tanesi büyük. Yani çok büyük değil de orta derecede büyük diyebiliriz. Diğer iki tanesi ufak, bir tanesi de biraz daha küçük. Bu da çok büyük değil. Evet dostlar, bina şu şekilde. Binaların içi. Gerçekten binaların içine girebildiğime çok mutlu oldum. Sizlere aktarabildiğime çok mutlu oldum. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Binalar nasıl? Lütfen yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Şimdi biraz daha ileriye doğru gidelim. Oralara da bir gösterelim. Kardeşim çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet. Estağfurullah, sağ olasın. Evet dostlar. Emek Mahallesi'ndeki binanın içerisine girdik. Gayet dizaynı hemen hemen aynı diyebiliriz. Çok bir fark yok.
Diğer TOKİ'ler arasında ve bakın burayı ilk defa gördüm ve burayı size göstermek lazım. Buraya yeni bir park yapılmış arkadaşlar. Basketbol sahası, çardaklar yapılmış. Bakın binalar şu an bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel görünüyor dıştan. İçten de baktık, gözlemledik. Evet, şimdi Emek Mahallesi'ne doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bakın, çevre düzenlemesi yapılıyor. Binaların iç dizaynları bitmiş gördüğüm kadarıyla. Hemen bütün binaların iç dizaynları bitmiş ve burada da çevre düzenlemesi yapılıyor arkadaşlar. Gayet hızlı bir şekilde çevre düzenlemesini geçilmiş diye görüyoruz arkadaşlar. Karşıya doğru geçemeyeceğim arkadaşlar çünkü oraya geçiş yasak diye biliyordum ama yine sizler için bir geçeyim. Emek taksi durağına doğru gitmemi istemiştiniz. Oraları göstermemi istemiştiniz. Evet, şöyle bu şekilde sağlı sollu sizlere aktarayım binaların son durumunu. Bu bina biraz farklı mı olmuş sanki? Yani bu binalar görselleri mi farklı artık? Yoksa aynı mı olacak? Büyük ihtimal bunların tarzı farklı arkadaşlar. Bakın arkada da. Burası açılmış dostlar. Çünkü gelen giden geçtiği için büyük ihtimal açılmış diyebiliriz. Dümdüz bakın mesela güvenlik. Evet, güvenlik izin vermiyor. Güvenlik abla izin vermiyor. Şöyle sizlere çevre düzenlemesi yapılmış binanın etrafını gösteriyorum. Bakın. Buraya da büyük ihtimal büyük yol yapacaklar. Karşı tarafı da büyük yol yapılacak gibi duruyor. Buranın çevre düzenlemesi yapılmış arkadaşlar. Kaldırımdan çim değil de kaldırım yapılmış. Bakın ne yan tarafına ağaç dikilmiş. Arka taraf okul. Orasını biliyoruz. Burası Cumhuriyet Caddesi diye biliyorum. Yine yanlışım varsa düzeltin. Şimdi eskiden Emek Taksi durağı neredeydi? İnanın hiç hatırlamıyorum. Yine bilenleriniz varsa yorumlar kısmından belirtmeyi unutmasın arkadaşlar. Ve burada son videoma göre, gerçi son videomda buraya geçmedik. Buraya ilk defa geçiyoruz. Gerçekten bayağı bir ilerleme var diye görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Sağ tarafında yine binaların hemen hemen çoğunun kaba inşaatı bitmiş halde. Oradaki binaların da boyaları, penceresi, kapısı olsun her şeyi takılmış. Dizaynları da büyük ihtimal bitmeye yakındır arkadaşlar. İpek Sokaklar videom gelecek arkadaşlar. Bu videodan sonra, yani videodan sonra değil de sırayla gelecek. O yüzden oraları o videomda çekeceğim. İlk defa Emek Mahallesi'ndeki buradaki binalara eriştik arkadaşlar. Gayet hızlı bir şekilde ilerlemiş ve çevre düzenlemesi yapılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nereme baksam bina görüyorum. Gerçekten bu beni mutlu ediyor arkadaşlar. Sizler ne diyorsunuz bu konu hakkında? Lütfen yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videomun da burada sonuna geleceğim. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de şuna da bir değineceğim arkadaşlar. Geriden gelen çok izleyicimiz var artık. Geriden gelip de kanalımıza abone olmayan izleyici sayımız çok. Abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ben burada bir emek sarf ediyorum. Emeğin karşılığını almadığım zaman gerçekten üzülüyorum ama ne olursa olsun ben Hatay Antakya'nın yeniden doğana kadar sizlerle olacağım. Artık o zamana kadar ne olur ne biter bilemiyorum ama ben kendi kendime söz verdim. Antakya yeniden doğana kadar sizlerle olacağım. Video paylaşacağım arkadaşlar böyle sizlere. Ve beni destekleyen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Dostlarım biraz kapanış biraz uzun sürdü ama kusura bakmayın. Bunu söylemek zorundayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.